Değerli dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında yeni bir videoda yine birlikteyiz. Size doğumhanenin önemini anlatacağım dilim döndüğünce. Kritik bilgiler var. Bu bilgileri paylaşmanızda, hatta not almanızda fayda var. Arkadaşlar, öncelikle bilmeniz gerekiyor. Bilmeniz gereken şey nedir? Oğlaklar doğdukları ilk 15 gün çok dikkat etmeniz gereken bir süreçtir. Bunlar bağışıklık sistemini en zayıf olduğu süreçtir. Ben annesi pek şey yapmadı. Buraya yemin atayım su içer mi diye düşündüm ama annesi bir şey istemedi. Burayı kapatacağım. Hayvanlar üşümesin. Oğlakların değerli dostlar ilk 15 günü çok kritik bir süreçtir. Bu 15 gün süresince oğlaklarınıza gayet itinalı bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bunu başarırsanız, tamam mı? Bunu başarırsanız oğlaklardan verim alırsınız. Keçi işindeki en kritik nokta oğlak büyütmektir. Akdeniz bölgesi, işte Urfa, Hatay tarafında bizim Kayseri kadar soğuk değil. Biz burada kışın sürekli -8, -9, 10, -30'lara kadar hava görüyoruz. Ahırın içerisinde gördüğünüz gibi çift katlı naylonla yaptık. Bu şekilde doğumhanelerimiz var arkadaşlar. Komple naylonla kapattık. 1 metreye 1 metre. Altlarında saman. Bu şekilde doğumhaneler yaptık. Soğuğu kesmek adına te arkasından naylonlarımızı gezdirdik. Çift taraflı buradan böyle kapatıyoruz. Bunu yaparsak eğer arkadaşlar, bunu yaparsanız hayvanlarınızı kurtarırsınız, yoksa zor, ben size söyleyeyim. Hayvanları kurtarmak istiyorsanız kesinlikle doğumhaneniz olacak arkadaşlar. Doğumhane olmazsa bu işten ya zor verim alırsınız. Yani hayvan oğlak doğduğunda özellikle ilk 15 gün kafasını kaldırdığında annesinin memesine ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Oğlak annesinin memesine ulaşamazsa aç kalır. Bu hayvanlar günde 4 kez 5 kez süt emmesi lazım oğlağın. Ve gördüğünüz gibi bakın kapalı yerde öyle kuyruğunu sallıyor. Yerinin gayet sıcak, kendi nefesleriyle ısıtırlar. Gayet sıcak olduğunu düşünüyorum yerlerinin. Bu süreç içerisinde oğlak kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar Günde 5 kez annesini emmesi lazım. 4-5 kez az az. Bunu sağlarsanız böyle bir ortamda oğlaklarınızın hayatta kalma şansları artar. Çünkü soğuk bu hayvanlara değdiğinde bu hayvanların bağışıklık sistemini geliştiren, içerideki vücutta görev yapan şeyler, artık tıp literatüründe ona nasıl bir isim veriyorlarsa, bütün güçlerini ısınmaya, soğuğa karşı refleks geliştirmeye adadığından hastalıklar hayvanlarınızı kolayca öldürüyor. Yani soğuğun bu şekilde zarar oluyor hayvana. O yüzden bu şekilde bir doğumhane sizin için olmazsa olmazdır. Kesinlikle sürünün içerisine doğum yapmış hayvanlarınızı kapıp koy vermeyin. Bunlar koyun kuzu gibi değil. Bunlar narin hayvanlar. Özellikle ilk 15 gün çok önemli. Bu 15 gün süre zarfında anneleriyle böyle küçük bir yerde durmaları bu hayvanların ömürlerini uzatır. Bu hayvanların hayatta kalma şanslarını arttırır arkadaşlar. Oğlaklarınızın arka taraflarında burada mayıslama deriz. Bazen dışkıları süt içtikleri için yapışkan olabiliyor. Hayvanların arkasını kapatabilir. Bu da dışkı yapmalarına engel olacağından yer yer onları da kontrol etmenizde fayda var. Keçimiz kalktı gördüğünüz gibi. Şu anda bakın şeffaftan göremiyorsunuz. Hayvanı meme arıyor. Dediğim gibi buluyor. Günde 4-5 kez bu sütü emmezse bu oğlaklarınız gelişimleri olumsuz etkilenir. Artı oğlak doğduğunda pahalı ama böyle koruma iğnesi var. Özellikle buzağlara yapıyorlar arkadaşlar. Ta her iğne 50 TL. 100 liralık olan da var. Bakın annesini arıyor şu anda. Bakın bu oğlak kalktığında eğer annesini bulamasaydı bu çabası boşa gidecekti. Her gün günden güne eriyecekti. 15 gün güçlenene kadar bağışıklık sistemi kendine gelene kadar kafeste durması gerekiyor. Bu koruyucu iğneyi vurmanızda fayda var. 1 gram olarak vuruyorsunuz. Hayvan başı, oğlak başı 1,5 da olabilir. O size kalmış bir şey. Bakın keçimiz şu anda süt veriyor. 2 tane ikiz oğlağı var. Maşallah ikisi de erkek, şu an sağlıklı duruyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar 1 metreye 1 metre genişliği, yüksekliği böyle bir yer yapacaksınız. Bunları yaptıktan sonra 1 metreye 1 metre oğlaklarınızı içerisine atacaksınız. Mümkün olduğunca daha önce keçi artığı keçiler buraya girmemiş olması lazım. Ahırınız bakın biz hiç keçi girdirmedik. Burası doğumhanemiz. Sadece oğlak ve annelerini alıyoruz. Çünkü keçilerin getirdiği hastalıklar, kamerayla da görüyorsunuz. İçeriği izliyoruz. Keçilerin getirdiği hastalıklar Doğumhanede bulunursa onların dışkısından doğum sırasında ya birçok alanda buralarda yakında oğlaklar çoğalacak. Her biri bir yere yatacak, burayı yalamak isteyecekler falan. Doğumhane ne kadar temiz olursa hayvanlarınızın sağlığı o kadar iyi ve su gelince bakın 100 kere size daha önce de söyledim defaatle şu sistemin bakın otomatik şamandıralı suluk kesinlikle olması lazım. Hayvanlarınız istedikleri zaman temiz suya erişmeleri çok önemli. Biz gördüğünüz gibi gayet temiz ortam. Annesine biraz çoban arkadaş çok atmış yiyeceği ama bu şekilde samanla ayarladık. Doğumhanelerimiz hazır. Size de tavsiyem ya bir kutu ya bir şey ayarlayın. Bu hayvanları soğuktan koruyun. Soğuk bir şey yapmaz da işte soğuk diğer hastalıklar musallat olursa diğer hastalıklar musallat olduğunda soğuk hayvanlarınızı yıpratır. Verim aldıramazsınız. Zayıf oğlaklarınız ölebilir. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle doğumhaneniz olsun. Kesinlikle oğlağın üşümediğine emin olun. Gerekiyorsa soba yakın. Siz nasıl empati yapabilirsiniz? Siz nasıl üşümeden durabiliyorsanız, üşünmüyorsanız oğlaklarınızın aynı ortamda yani 20 dereceye yakın bir yerde durmalarında fayda var. Şu an inşallah üşümüyorlardır. Her yerleri kapalı. 20'lik pirketle gördüğünüz gibi komple doğumhanemizi yaptık. Her birinin ayrı kapısıyla şu anda hazırlar. İlk doğumumuz gerçekleşti. Çok şükür ikiz aldık annesiyle beraber içeride arkadaşlar. Bu tavsiyelerimizi ciddiye almanızda fayda var. İlk doğumda yeldif vuran var, Adem'in vuran var falan falan vuran var ama şu anda koruma iğnesini tavsiye ediyoruz. Artı günde 5 kez emecek. Bu da önemli. Oğlak da annesi yan yana duracak. Göbek için spreyler var arkadaşlar. Bir doğumda bir de 1-2 saat sonra bir daha 2 kere sıkmanızda fayda var oğlaklarınıza. Çünkü göbek bölümü de çok titiz, hastalık kapabilirler. O yüzden ahırınızın zemininin temiz olmasında fayda var. Değerli dostlar 8. dakikadayız. Doğumhane ile ilgili kireç vurduk bakın duvarlarına. Kireç de önemli. Her yıl kireçle boyayın. Kireç hem pireyi hem biti paraziti de boğuyor. Kapılarda bile kireç var. Dediğim gibi arkadaşlar bir başka videoda yine görüşeceğiz. Hepiniz esen kalın. Selametle diyorum. Keçilerimizi göstereceğiz şimdi. Ağır ağır. Belki burada aklımıza bir şey gelir. Sizinle paylaşırız. Evet. Aha. Ne yapıyor bu? Çok kötü oldu. Resul hiç yapamamış bunu ya. Evet arkadaşlar. Şöyle kapatayım ben.
Ya ne yaparsan yapın, evet. Değerli dostlar. Bakın bu süreç çok önemli. Şu hayvanın kulağı bir yere takılmış. Kanıyor. Hele ahırda bir kan vardı. Nereden geliyor dedim. Bunlar gezmek istiyor şimdi. Tekelerimiz birbirini mahvetti. Biraz sonra yaylıma çıkartacağım arkadaşlar hayvanları. Yani yemelerinden ziyade biraz nefes alsınlar. Biraz gezsinler. Şu hayvan toparlıyor. Şimdi ona ben tedavi uygulayacağım. Evet. Değerli dostlar, bir başka videoda görüşebilmek umuduyla.